İkinci el otomotivde şu an e, bayrama doğru bir beklentimiz vardı. Gerçekten havaların ısınmasıyla bir hareket olacağını öngörüyorduk her sene olduğu gibi. Ta ki bu yasaklar açıklanana kadar, yani bu yasaklar e, yaklaşık yirmi gün sokağa çıkma yasağı var. E, insanlarda da ister istemez yani bir olumsuzluk hava piyasaya yansıdı. E, bunun da etkilerini biz ister istemez hissedeceğiz ki hissediyoruz da zaten. Yani işsizliğin, sokağa çıkma yasağının olumsuz etkilerini biz de şu an hissediyoruz. Başladı yani. Ya fiyatlar diğer yaz aylarına oranla baktığınız zaman yaklaşık bir yüzde on bir gerileme görüyoruz, yani hissediyoruz. Yani bunlarla alakalı bence yani şu an e, ikinci el araç alacaklar olan için bir fırsat bence. Yatırım amaçlı, yani ileri dönük bir kar amaçlı yapabilmeleri için bence şu an araç almanın tam zamanı diyebiliriz. Ya geçen sene pandemi öyle bir oldu ki e, yaklaşık yani son on senenin hem en güzel işini yaşadık hem de en kötü dönemini yaşadık. Yani bu, bunu da pandemiye bağlıyoruz. Yani sıfır arabanın üretilmediği pozisyonlara bakıyoruz. Yani ülkedeki faiz oranlarına, işsizliğin, e, sokağa çıkma yasağının olumsuz etkilerini arabalarda da yansıdı, öyle söyleyeyim ben size. Yani o yüzden e, bu sokağa çıkma yasağı olumsuz etkileyecek otomotiv sektörünü. Ya sıfır araçlar bir hareket bekliyorduk işin açıkçası olduğu zaman. Ama sıfır araçlar da kendilerine göre e, bazı kampanyalar yaptığı için ikinci eli pek etkileyeceğini zannetmiyorum. Bence aşılamadan sonra piyasalar ister istemez bir hareketlenecek. Ee, yani yine az önceki gibi tekrarlıyorum. E, bence araç almanın şu an tam zamanı, yatırımlık için, binmek için. Yani yaza doğru bence şu fiyatlara araç bulamayacaklar. Tabii yine artış bekliyoruz şu an piyasada. Yani şu yasaklardan sonra, bayramdan sonra yüzde on, yüzde on beş gibi bir artış bekliyoruz araçlarda.
İkinci el eee, yani durgun. İki aydır bir durgunluk var. Evet, bu yasaklardan sonra da işte bir yirmi gün kadar daha öyle boş geçireceğiz.
Akabinde e, ciddi bir talep bekliyoruz. Yani pandemiyle beraber üzerimizde birçok olumsuz etki var. Yani sadece pandemi değil, e, maddi imkansızlıklar, e, işsizliğin getirmiş olduğu işte maddi sıkıntılar. E, bununla birlikte tabii talep de azalıyor. Talep olmayınca satış da olmuyor. Yok değil. Son üç aydır zaten işler epey bir durgun. Buna rağmen e, fiyatlar düşmedi. yirmi gün, bir ay zaten boş geçireceğiz. Bunun akabinde yine havalar ısındığı için araba ihtiyaç olacak. Yazın biliyorsunuz aileler arabalarla işte sağa sola gidiyor geliyor. Ee, düşüş olmayacak. Tam tersine bence fiyatlar daha da yükselecek. Yani üretimle alakalı şu an sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Yani sıfır sıfırların zaten e, talebi düştü, eskisi gibi değil. Yani ikinci el rakamları yüksek olduğu için insanlar sıfıra yöneldi ama şu an e, fiyatlar dengelendi. Yani şu an durumlar eşit yani aşağı yukarı. Yani e, pandemideki bu yasakların bitmesinin ardından kesinlikle fiyatlarda bir yükseliş olacak. Taleplerde de bir ciddi bir artış olacak. Çünkü yaklaşık iki üç aydır e, işler epey bir durgun. Satışlar bayağı bir düşüşte yani. Şu an hiçbir şekilde etki etmez. E, çünkü sıfıra doydu insanlar. Epey bir sıfır aldılar. Yani ikinci el e, talepleri e, fiyatlara endeksli biraz da. Rakamlarda istenilen denge yakalanırsa satışlar tekrar eski rakamlara ulaşır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.